Burada T E P S modelinde şu ana kadarki örnekleri verdiğimiz yapıyı izah ettim. Betonu on dört nokta üç megapascal, S T bir, S iki yüz yirmi donatısı var. Çatlamış kesit tanımlamamız gerekiyor modele performans analizi yaparken. Önceki yönetmelikten farkı şöyle. Önceki yönetmelikte bizim eksenel yüke bağlı bir çatlamış kesit rigidliğimiz vardı. Yeni yönetmelikte neden bilmiyorum geriye gidildi. Dünyadaki tüm yönetmelikler ileriye doğru giderken bu noktada geri gittik. Sabit eksenel kesit rigidliğine geçtik. Bu ne demek? Bu kirişler için örneğin çubuk eleman modelliyorsak biz, işte kirişler için sıfır otuz beş kullanacağız eğilmede, kolonlar için sıfır yetmiş kullanacağız, perdeler, eşler çubuk kullanacağız, sıfır elli kullanacağız. Böyle yani hangi katta eksenel yük ne olursa olsun. Bu maalesef doğru değil. Yani biz böyle kullanmıyoruz. Biz katlar arasında bile bunu değiştiriyoruz. Eğer bir kat için bile sabit asılı tutmak doğru değil ama en azından biz katlar arasında bunu değiştiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki eksenel yük arttıkça bu çatlamış kesit rigidlikleri artar. Ve sıfır yetmiş, bir iki katlı, üç katlı yapılarda oldukça yüksek bir rigidlik değeri. Yani yapılan non-linear analizlerde bunun sıfır kırklar civarında olması gerektiği ortaya çıkıyor. Yine bu revizyon komisyonunda konuşulan konulardan birisi. Bu şimdilik böyle ama muhtemelen revizyonda değişecek. Yine eksenel yüklü hale eski yönetmene döneceğiz. Genelde yorumlar çünkü öyle yapıldı gözüküyor. Burada maalesef böyle bir sabit rakama sanırım hesap kolaylığı için geçildi ama doğru değil. Ve dik kesme, bu rigidlik bizim analizimizi etkiliyor. Modlarını etkiliyor yapının, davranışını etkiliyor. Çünkü aynı katta düşünün, çok yüksek eksenel yüklü bir kolonumuz var. Onun çatlamış kesit rigidliğiyle yanındaki aynı kattaki kenarda kalmış çok az eksenel yük alan bir merdiven kenarı kolonu düşünün. Çatlamış kesit rigidliği aynı olamıyor. Çünkü aynı davranmıyor bunlar. Olmaması gerekiyor. Doğrusal, bu önceki bahsettiğimiz kesme rigidlikleri doğrusal modelleme içindi. Şimdi ise doğrusal olmayan modelleme için yönetmelik böyle bir formülü verdi. Fakat bu formül maalesef düzgün çalışmıyor. Yani bu formülden giderseniz çok düşük eksenel yük rigidlikleri ortaya çıkıyor. Bakın doğrusalda çok tam tersi sıfır yetmiş kolon veriyor ya. Şunu hesaplarsanız aynı kolon sıfır on, sıfır nokta sıfır sekiz bulabiliyorsunuz mesela. Doğrusal olmayan modelleme yaptığınız. Yani binde sekiz, yani yüzde birin, yüzde onun altında bulabiliyorsunuz. Bu da doğru değil. Çünkü bu çalışırken muhtemelen çok yüksek yapılarla çalışılmış. Yani yirmi kat üzeri belki yapılarla çalışılmış. Onda yüksek eksenel yükler varmış. Onlar altında belki daha mantıklı eksenel eksenel kesit rigidlikleri verebiliyor. Eğilme rigidlikleri, pardon, eksenel yanlış söylüyorum. Ama maalesef normal üç beş katlı yapılarda bundan çok düşük değerler elde ediyoruz. Bununla yapacağımız analizlerde de yapı çok zayıf kalıyor ve daha dokunmadan gidiyor. Yani eğilme şeyleri, itme eğrileri böyle çok düşük olduğundan çok daha düşük çıkabiliyor. O yüzden biz açıkçası şu anda bunu kullanmıyoruz. Biz şunu kullanıyoruz doğrusal olmayan içinde. Ve hocalarımızla yaptığımız yorumlarda genelde şu rigidliğin sadece mafsal bölgesinin için kullanılması gerektiğini söylüyorlar. Yani bir kolonu ya da kirişi modellerken, doğrusal olmayan modelleme yaparken siz onun sadece bir noktasına, iki noktasına ya da işte Kolon ya da kirişse bu. Mafsal modelliyorsunuz ve o mafsal bölgesinin sadece rigidliğinin böyle olması gerektiğini, o iki mafsal arasındaki bölgenin yine doğrusal modellendiği için, elastik modellendiği için bunu kullanılması. Ama biz modellerde böyle yapmıyoruz ki. Yani biz modellerde biz oraya ayrı bir eleman, buraya ayrı bir eleman, buraya ayrı bir eleman atmıyoruz. Bütün elemanları direkt bunu vermeye kalktığımızda ise çok düşük değerler elde ediyoruz. O yüzden bunun yerine şu anda şunu kullanmak daha doğru ama biz dediğim gibi bunu katlar arasında azaltarak kullanıyoruz. Eksen yük arttıkça biraz eski yönetmelik gibi kullanıyoruz demek istiyorum. Ama buna göre yaparsanız da yönetmene göre yanlış değil. Yapabilirsiniz. Sadece bizim yorumumuz bu. Buna göre yaparsanız da yapan arkadaşlar var. Yani çok düşük çıkıyor ve aşırı yapılar zayıf çıkabiliyor. Yapıyı da aşırı bir güçlendirme çıkabiliyor ortaya. Bunlar yine yeni yönetmenin bir farkı yine yönet, periyotlarda bizi sınırladı. Böyle bir eski, daha önceki yönetmen yetmiş yetmiş beş yönetmeninde vardı böyle bir formül. Sonra o kalktı, şimdi tekrar geri geldi, ona benzer bir şey. Sadece yapı yüksekliğine bağlı olan ve yapı tipine bağlı olan bir periyot hesabı. Bu, bununla yapınızı sınırlıyor. Yani bundan da daha fazla yapınızı, periyodu büyütmenizi istemiyor. Bu yapı için yine işte model analiz yapılmış. Bakın burada X yönündeki birinci periyot değeri şu. Onun kütle katılımına dikkat etmek gerekiyor. X'te daha çok gitmiş gibi gözüküyor. Şu kütle katılım oranı bu. İkinci periyotta ise daha çok Y yönünde bir hareket var ama yani X'te ona yakın, yani ikinci mod açıkçası şey burulma gibi. Y'den ziyade burulma gibi. Üçüncü mod bakıyoruz yine bir miktar X'te gitmiş. İşte modlar aşağı doğru dağılmış. Yapıda burulma gözüküyor. Neden? O dengesiz yerleştirilmiş perde sebebiyle. Ve bu yapının bizim yönetmeliğe göre tek modlu itme yapılması maalesef mümkün değil. Çünkü kütle katılım oranı sıfır nokta yetmişten küçük. Bunu beşinci bölümün şeylerinde konuşurken o limitleri göreceğiz ama en belirgin iki özel limiti var. Bir, işte kütle katılımının sıfır nokta yetmişten etkin modda kütle katılımının sıfır nokta yetmişten büyük olması gerekiyor. İki, burulma katsayısının bir dörtten küçük olması gerekiyor. Daha başta kütle katılımı sağlamadığı için biz burada tek modlu itme kullanamıyoruz diyebiliyoruz. Yani sıfır nokta altmış beş aslında yetmişe yakın bir değer. Burada bazı modelleme tekniklerinin de bunda etkisi var. Örneğin rigid diyafram değil de yarı rigid diyafram siz bu yapıyı alırsanız biraz burada toplanır. Belki sıfır nokta yetmişe bulabilirsiniz. Onu bir denemek lazım. Ama bir yöndekini sağladınız ama iki yöndekinin toplanması pek mümkün gözükmüyor Y yöndekinin. Çünkü yani buruluyor yapı, dönüyor. Dolayısıyla bu yapıda çok modlu itme analizi yapılması gerekiyor. Daha performans analizi aşamasında onu da sağla, onun da kriterlerini sağlamıyorsa zaman tanım alanında analiz yapılması gerekiyor. Yeni yönetmenimizin maalesef handikaplarından biri de bu. Daha performans analizi aşamasında güçlendirme bile yapmadan yapıya düzensiz ya da bu yapı sağlamıyor demek için yani time history'e gidip time history ne demek? Zaman tanım analiz. on bir tane ölçeklenmiş deprem verisini alıyorsunuz. Yapıyı hani bir depremin bir böylesini sonra çevirip bir de böylesini, yani yirmi iki tane arka arkaya zaman tanım analizi yapıyorsunuz. Bu yapıda bir tane zaman tanım analizi tabii depreme göre de değişiyor bu. on yedi on sekiz saatte biteni var, otuz altı kırk saatte, altmış saat süreni de var. Aşağı yukarı bir hafta sürüyor. Yani run Bir hafta sonucunda yirmi iki tane depremin verilerini alıp onların toplamlarını şeye göre, yönetmene göre toplama yöntemlerini alıp sonucu elde ediyorsunuz. Uzun bir yöntem. Yani daha yapıya şey demek için, sağlam demek için bu, bu, bu kısmın kısaltılması gerekiyor. Daha basit yöntemlerle ya da en azından doğrusal yöntemin kriterlerini biraz açarak bu çözülmesi gereken şu andaki problemlerden biri olarak yeni yönetmekte gözüküyor. Ama bunlar revizyon komisyonunda konuşuldu ve bununla ilgili öneriler de yapıldı. Sanıyorum bu kısımlar şey yapacak, değişecek biraz. Yani time history yapılar gitmeden daha normal yapılar için en azından daha kısa yöntemler konacak. Yine burada demiştik sadece pushover, itme analizi vesaire yetmiyor. Ötelemelerin kontrol edilmesi gerekiyor. Bunlar yönetmelikte, yeni yönetmelikte biraz daha detaylandırdı eski yönetmeliğe göre. Duvarın tipine göre artık iki ayrı kriterimiz var. Boşluklu duvar, boşluksuz duvar olarak iki ayrı kriterimiz var. Bu bize yeni yapılarda özellikle şeye zorluyor. Yani eski tuğla duvarla yapı yapmamızı zor, zorlaştırıyor. Çünkü o tür yapılarda deplasman limitleri çok küçülüyor. Yapıyı çok ağır yapmamız gerekiyor. O yapı tipini yönetmekte verdiği böyle detaylarla ve boşluklu yapmaya yaptığımızda daha ekonomik yapılar elde edebiliyoruz artık. Ya da işte böyle esneyebilen alçıpan gibi, betopan gibi kaplamalar kullandığımızda. Deprem derzleri yine bizim mevcut yapılarda dikkat etmemiz gereken bir şey. Yeni yapılar tabii elbette yapılırken dikkat edilecek. Bu dikkat edin, bu şeyler arttı. Yani eski yönetmeliğe göre e, bu yeni yönetmekte mesela yirmi katlı bir binada bayağı ciddi arada otuz kırk santim boşluk olması gerekiyor gibi şey çıkıyor bunları hesaplarsanız. Çünkü mevcut yapıda da bizim yanındaki yapının bize etkisini dikkate almamız gerekiyor. Bunu da kontrol etmemiz gerekiyor yanındaki yapıya göre. Bunu sağlayamıyorsak ne yapacağız? Vardı öyle bir yapı geçenlerde yaptığım çalışmalardan birinde. Araya şey koyduk. Özel bir tasarlanmış, kauçuk firması tarafından tasarlanmış e, şok emici koyduk iki yapı arasına.